İçinde susturamadığın bir savaş vardı. Her gün yaşadığın, kimsenin görmediği bir mücadeleydi bu. Zihninde, kalbinde, bedeninde verdiğin sessiz bir savaş. Çünkü o insanla yaşadığın ilişki normal değildi. Bir labirentti. Işık ve karanlık bir aradaydı. Karmaşaydı, çekişimdi, altın kaplı zehir gibiydi. Ve sen bunu içtin. Çünkü sevgi sandın. Gerçek, samimi ve içten. Çok güçlü ve özel hissettin kendini. Sanki ruh ikizi gibiydiniz. Her şey anlam kazanmıştı. Bunu başta ne yazık ki fark edemedin. Çünkü narsistler canavar gibi görünmezler ilk başta. Büyüleyici gelebilirler. Ustadırlar maske takmakta. Gücünü, bağlanma ihtiyacını, büyük kalbini fark edip seni yansıtırlar. Sen de diğer yarını bulduğunu sanırsın. Ama aslında enerji kaynağısındır. Kontrol edilebilecek biri. Sahne onlar için ve sen bu rol için mükemmeldin. Çünkü sevgiye inanıyordun. Samimi ve koşulsuz. Tüm kalbinle girdin bu işe ve sonunda çökerek çıktın. Çünkü oyun değişti. Övgüler yerini iğnelere bıraktı. İlgi yerini suskunluğa, yakınlık yerini mesafeye, sıcaklık yerini soğuğa. Ve sen kendini suçladın. Sorguladın, daha çok çabaladın, daha fazla verdin, daha çok anladın. Başlangıçtaki güzelliği geri getirmek umuduyla. Ama o güzellik ne yazık ki hiç gerçek değildi. Bir maskeydi. Ne kadar verdiysen o kadar boşaldın. Sesini kaybettin çünkü kavga çıkmasın diye sustun. Değerini kaybettin çünkü hep yetersiz hissettin. Sezgini sattın çünkü abarttığın söylendi. Kendini kaybettin sevgi uğruna ve bu sevginin seni hayatta tutacağını umdun. Ama sevgi seni kurtarmadı. Seni parçaladı. Ama yine de ayaktasın. Yaralı, yorgun, belki paramparça. Ama buradasın. Ve bu nedenle çok güçlüsün. Gerçek cesaret nedir biliyor musun? İlişkide kalıp acı çekmek değil. Kendini yok edene kadar savaşmak da değil. Değişmeyecek birini değiştirmeye çalışmak hiç değil. Gerçek cesaret uyanmaktır. Kendine suç atmamaktır. Aşırı hassas ya da zor biri olmadığını bilmektir. Her zaman çok güçlü olduğunu bilmektir. Ve tam da bu yüzden onun için tehlike olduğunu. Gücün onun zayıflığını açığa çıkarır. Işığın gölgelerini görünür kılar. Açıklığın yalanlarını ortaya çıkarır. Bu yüzden seni kontrol etmek zorunda kaldı ya.
Küçük düşürmek ve güvensiz bırakmak. Çünkü yoksa giderdin. Ama şimdi gerçekten gidiyorsun. Pes ettiğin için değil, kaybettiğin için değil, kendini tekrar bulduğun için. İşte böylesi bir anda her şey değişir. İyileşmeye başlarsın. Yavaş, acılı, dürüst. Kendine daha önce sormaya cesaret edemediğin soruları sorarsın. Hiçbir zaman yanlış yapmadığın şeyler için kendini affetmeyi bırakırsın. Kendini görürsün. Belki uzun zamandır ilk defa, süzgeçsiz, suçluluk duymadan, korkmadan. Ve ne görürsün biliyor musun? Yapılanlara rağmen değerinden çok daha fazla bir insan. Hayatta kalmış biri. Kendini bulmak için mücadele veren biri. Sevmiş ama istismar edilmiş biri. Kırılabilirdi ama yerine yeniden kurulan biri. Daha güçlü, daha net ve gerçek. Geriye dönüp bakacağın günler olacak. Belki hala farklı bitirebilirdi diye düşünebilirsin. Ama o anlarda şunu hatırla. Sadece nefret ettiğin için gitmedin. Kendini sevmeye başladığın için gittin. Ve gerçek şu ki, birini yıkarken sevgi olmaz. Birini küçük düşürürken sevgi olmaz. Kontrol eden sevgi olmaz. Sevgi seni parlatan, büyüten bir şeydir. Ve bu sevgi önce kendinden başlar. Onunla değil, seninle. Bu nedenle ayağa kalk. Belki titrek ama kalk. Ve kendine şöyle de. Sana hiçbir şey borçlu değilim. Ne sesim, ne gözyaşlarım, ne de zamanım. Özgürüm ve tekrar kendime aitim. Hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Yeniden seveceğim ve hayallerimin peşinden koşacağım. İşte başlangıç budur. Son değil, çöküş değil, başarısızlık hiç değil. Gerçek hayatının, gerçekliğinin, kendine dönüşünün, yenilenmiş, tam, özgür biri. Narsiste lanet olsun. Maskelerine, yalanlarına, kontrolüne lanet olsun. Artık buna ihtiyacın yok. Aydınlık yarınlara ihtiyacın var. Ve bu sana fazlasıyla yeter.